Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arşiv belgeleri okumaya devam ediyoruz. Bu dersimizde bir divani belge okuyacağız. Bir berat örneği. Daha önce arkadaşlar okuyacağım kişiye ait, yani berat verilen kişiye ait farklı bir beratı okumuştuk. 5. rütbeden Mecidi Nişan verilmişti. Bu ise 4. rütbeden bir Mecidi Nişan verilmiş bir berat örneği arkadaşlar ki bu zatta şahıs da Şevket Efendi diye geçen Şevket Galatalı ya da Galatalı Şevket diye ismiyle müsemma olarak bilinen kişi. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek dersimize başlıyoruz. Nereden başlıyoruz? Evvela Tuğra'dan başlıyoruz. Tuğra'da arkadaşlar Mehmet Han, özür diliyorum, Mehmet Han'ı son okuyacağız. Mehmet Vahideddin Han diye okuyacağız. Mehmet, şurada mim, ha, mim, dal, Mehmet, burada Vahideddin Han bin Abdülmecid El Muzaffer Daima. Maşallah bu Abdülmecid Efendi de arkadaşlar 4-5 oğlu padişah olmuş. Hakikaten dua sahibi bir herhalde evlatları padişah olmuş. Şimdi tekrar arkadaşlar Tuğra'ya iyi bakın. Vahdettin'in böyle biz Vahdettin diyoruz. Doğrusu arkadaşlar Vahidettin olması iktiza ediyor. Böyle çokça berat ve nişan örnekleri yok fazla şeye nazaran, kime nazaran? İkinci Abdülhamit ve Mehmet Reşat'a nazaran arkadaşlar son dönemde onların çokça böyle berat örnekleri var. Fakat Vahdettin'in sınırlı. En azından ben fazla denk gelmedim 2 sene nazaran kıyasen. Bu benim karşılaştığım ikinci vesika oluyor okuyacağım derste. Şimdi şu kısma nişan formülü diyoruz. Nişanla beratların, beratla fermanların en büyük özelliği, birbirinden ayıran özelliği beratlarda nişan formülü olması, fermanlarda olmayıp direktmen elkapla başlaması arkadaşlar. Şimdi burada bu nişan formüllerini lütfen ezberleyin. Daha önce sıkça söyledik. Tekrar yineleyelim. Nişanı şerifi ali şanı sami mekanı sultani ve tuğrayı garrayı cihan sitanı hakani hükmü oldur ki arkadaşlar. Bunun birkaç versiyonu var. Daha önce de zikretmiştik. En çok kullanılan kalıp bu. Şimdi Hemen dikkatlice takip edin arkadaşlar. Burada Van'da yazıyor. Van, Vav ve Elif, Vav ile Elif birleşmiş. Van'da ikinci Elif'in imlasını görüyorsunuz. İkinci divani hatla yazılmış. İkinci mıntıka-i belgemiz genel olarak arkadaşlar divani hatla, ki zaten beratlar, nişanlar <coughs> özür diliyorum, ekseriyetle divani hatla yazılıyor. Evet, mıntıka-i hududiye, mıntıka-i şuradaki hemze, hududiye şu dal harfi, hudu sonra ye, hududiye komiseri. Evet. Yani hudut dediği sınır mıntıkası. İkinci sınır mıntıkası komiseri. Erkanı şunun harfi, harbiye-i şahanem. Evet, şahanem. Kol ağlarından, şunun harfi nazar boncuklu olan ağlarından kıdvetül emacid, kıdvetül emacid vel ekarim Şevket Efendi. Evet, Şevket, bu da T, Şevket derken divanede T bu şekilde de yazılabiliyor. Keza Rika'da da var. Şevket T harfi. Efendi zide mecduhu, zide mecduhu hüsni hizmeti, hüsni hidmet, daha doğrusu hizmet kelimesi arkadaşlar noktası hid, hayla yazılı, bu dal harfidir. Hidmet şeklinde ama biz telaffuzu hizmet diye zikrediyoruz. Şimdi hüsni hizmet ya da hizmeti cihetle sezavarı atıfet, sezavarı atıfet olduğundan tebdilen, evet, tebdilen yani değiştirerek dördüncü rütbeden, önceki vesikamız Şevket Galatalı ile ilgili 5. rütbeydi arkadaşlar. Bu dördüncü rütbeden Mecidi Nişanı Zişani itası ile taltifi 1300 1000 şu 1326 1326 senesi ki arkadaşlar bu 1326 değil, Hicri olarak zikrediliyor senesi şehri Rebiyül Ahir'inin, şehri Rebiyül Ahir, şehr ay demek arkadaşlar. Rebiyül Evve Ahir ayının diyor bakalım 20. Evet 20. gününde. İmlalara dikkat edin. Eğer bunlar oldukça çok açık temel seviye divani vesika arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bir de bunların kırmaları var ki şeyde çok kullanılıyor. Mühimmelerde arkadaşlar.
Gününde irade-i, şurada hemze var, seniyeye, evet, irade-i seniye iktiran eylediği divanı hümayunumca bit tetkik anlaşıldığından, evet, anlaşıldığından numa ileyhe rütbe-i mezkureden, rütbe-i mezkureden. Şu sondaki bir harf vesaire değil arkadaşlar. Tam birine satır gülü. Bazı metinlerde güzel H şeklinde de gelebiliyor. Divanelerde böyle süslü bir şekil arkadaşlar. Bunun herhangi bir manası yok. Sadece satırı tamamlamak için kullanılmış bir işaret. Evet. Mezkureden dedik. Son satırımız kalmış arkadaşlar. Mecidi, nişanı, zişani, evet, ihsan. San, sondaki nun sin harfinin üzerine gelmiş. İhsan kılındığını mutazammın iş bu berat alişanım ısdar, evet, ısdar olundu. Evet, ısdar olundu. Tarih kısmımız kaldı. Hurrira, evet, ısdar olundu. Hurrira fi yukarıda fil yevmil hamis aşar. Evet, fil yevmil hamis aşar dedi. 15. gün, yevm gün, min şehri cumadel ula, min şehri cumadel ula, yani cemazil evvel ayının diğer bir telaffuzu ve imlası, cemazil evvel ayının 26'sında lisene seb'a ve thelâthin ve mi'ete ve mi'e ve elf. Evet. Lisene seb'a ve thelâthin thelâthemiye ve elf dedik. Hemen burada da arkadaşlar be makamı Darul Hilafetil Aliye yazıyor. Evet, zil de çaldı. Dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.